Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda en çok merak edilen makrome modellerden biri olan anahtarlık çalışacağız. Bu anahtarlıklar daha çok nişanlarda, nikahlarda, düğünlerde hediyelik olarak dağıtılıyor. Baby shower'lar belki. Şimdi ne malzeme gerekiyor onlardan bahsedeyim. Bu iplerimiz bazen üç, bazen beş milimetrelik ip kullanabiliyoruz. Bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Hangisini isterseniz ondan kullanabilirsiniz. Onlardan şöyle üç tane eşit parça kestim. Bir tane de kısa bir parça kestim. Şurasını yapmak için. Bunların hepsinin ölçüsünü iplerin e, videonun altına e, not düşeceğim. Oradan da bakarak yapabilirsiniz. Hani yaklaşık bu ölçülerde e, bir anahtarlık için bunu da ölçelim hatta. Yaklaşık on iki santim, on on iki santimlik diyelim. Burasını biraz daha kısa kesebilirsiniz isterseniz. Anahtarlık için nasıl bir baş kullanmak istiyorsanız anahtarlık başı şunlar da olabilir. Şu şekilde de olabilir. Bir tarağa ihtiyacımız olacak. Alt kısımlarını açmak için. Bir de makasa kesmek için. Şimdi başlıyoruz. Şöyle gene bir sabitleyici bir şeye ihtiyacımız var. Bu tahtayı artık tanıyorsunuz sanırım. Ee, bu benim eski bir kesme tahtam aslında. Ona ben iki tane çivi çaktım. Şöyle göstereyim size. Şöyle iki kenarına. Ama bunu masaya bantlayarak da kullanabilirsiniz bu arada. Şimdi örgülerimize geçelim. Şöyle alacağım biraz. Tekrar tekrar çivi çakmamak için kenarda yapıyorum. Şöyle yapalım. Herkes rahat rahat görsün. Modelimizi de şuraya koyalım. Bunlar çok tercih edilenler bunlar olduğu için bunları yapacağım. İplerimi aldım. Hepsini ortadan ikiye katladım. Ve başlangıç düğümleri atıyorum. Başlangıç düğümlerimize e, temel düğüm teknikleri videomuzdan ulaşabilirsiniz. Linki aşağıya koyuyor olacağım.
Başlangıç düğümlerimi yaptıktan sonra böyle sıkıca sabitledim buraya. Şimdi şurada gördüğünüz sarmal düğüme başlayacağız. Çapraz sarmal düğüm onlar. Ee, ortadan başlıyoruz. Bunları da dediğim gibi video, diğer videolarımızda, düğüm teknikleri videolarımızda görebilirsiniz. Sarmal düğüm. Önce bir tarafa doğru. Yani ortadan ayırıyoruz. Ayırdığımızda yarısını bir tarafa öreceğiz. Bu tarafa ördük üç taneyle. Diğer üç taneyle de bu tarafa öreceğiz. Bir ipimiz sabit. Diğerlerini onun üzerine sarma yaptığımız için düğümümüzün adı sarma düğüm biliyorsunuz. Şimdi bunu yaptıktan sonra gördüğünüz üzere burada bir tane kare düğüm var ortada. Kare düğüm yapmak için şu baştaki iki taneyi bırakıyorum. Ortada kalan dört tane ile bir tane kare düğüm atıyorum. Kare düğümü attım. Şimdi şuradaki sarmal düğümlerimi yapacağım. Birini sabit tutarak üç tane, diğer iki ipimin üzerine ördüm. Bunu da aynı şekilde yapıyorum. Birini sabit alıyorum. Diğerlerinin üzerine örüyorum. Bu ortada delik olmasın diye istediğiniz herhangi bir taraftaki ipi yine sabit tutun. Diğerinin üzerine ör-, örmenizi tavsiye ediyorum. Mümkün olduğunca bu tarz, e, işlerde hep aynı tarafı kullanırsanız bütün örgüleriniz de eşit güzel durur. Şimdi bu ikinci sarma düğümüme geliyorum. Bunları ördükten sonra sıra bu tarafa geldi.
Ortayı da bitirdikten sonra şurayı da güzelce bağlayıp sabitledikten sonra bu iplerimi şöyle tutacağım. Ve bu bir tane kısa ipimle şöyle önden arkaya doğru şöyle ters çevirelim. Önden arkaya doğru buraya düğümümü atacağım. Mümkünse ortalayıp da atın. İplerimi buraya toparlamış oldum. Şöyle çekerek bunları düzeltebilirsiniz. Eşitleyebilirsiniz. E, tam düğüm atmadan önce mutlaka eşitleyin. Şöyle gördüğünüz üzere topladık. Şimdi tekrar tersini çeviriyorum ki düğümümü atabileyim. Tamamen şöyle bir düğümümüzü atalım. Sıkı sıkı olsun ki. Sonrasında şöyle eşit bir şekilde altlarını kesiyorum. Şöyle yapayım. Şöyle bu kadar kesmek istiyorum. Sonra altta kalan iplerimi açacağım. Bir tarak yardımıyla açabilirsiniz. Kendi saç tarağınız da olabilir. Tarama işleminden sonra bunu tekrar uçlarını düzeltirseniz şöyle tutup daha şöyle yapalım. Taradıktan sonra mutlaka ama tekrar kesimini yapın ki düzgün olsun. Ve işte anahtarlığımız hazır.
En çok merak edilen e, modellerden bir tanesiydi makrome anahtarlık. E, Instagram hesabımdan çok e, yazan olmuş, e, bunun nasıl yapılır videosunu çeker misiniz diye. Siz de e, çekilmesini istediğiniz yapım videolarını bana e, Hobici Kutu Instagram hesabımdan D M'den yazabilirsiniz. E, orayı takip ederseniz çok mutlu olurum. E, bütün sosyal medya kanallarımızın linklerine de e, bu YouTube kanalımızda abone olup e, orada hakkımda kısmından ulaşabilirsiniz. Güzel günlerde, keyifli günlerde, sağlıklı günlerde kullanın. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.